Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Açılışı bugün bu şekilde yapıyorum. Çünkü dün duştan sonra ben saçlarımı ördüm arkadaşlar. Sonra zaten açınca görürsünüz. Ama henüz açmak istemedim. Çünkü akşama inşallah iftarımızı açmak için restoranta gideceğiz. Yani yemek yemeye. O zaman açacağım. Yani hazırlandıktan sonra daha doğrusu. Öyle. Tekrardan hoş geldiniz. Günlerden Perşembe bu arada. Ve saat şu an 4.30 sanırım. Daha yeni açıyorum vlogu. Çünkü sabah zaten çekecek hiçbir şey yoktu. Yani dediğim gibi dün vlogda da bahsettim. Bazı günler gerçekten hani öyle çekecek fazla bir şey olmuyor. O yüzden de haliyle bazı vloglar kısa, bazı vloglar da uzun oluyor. Her neyse, Zeyd Mirza şu an yatıyor. Aslında bir saattir yatıyor ve her an uyanabilir. Ben de dedim ki o uyanmadan şey yapayım. Hemen bir selam vereyim, bir açılış mı yapayım dedim. Ben de o sırada Zeyd Mirza uyuduktan sonra zaten bir işim olmadığı için arkadaşlar uzandım, televizyon izledim. Çok iyi geldi böyle sessiz sessiz, oh. Çünkü gün içinde öyle televizyon açmıyorum. Zeyd Mirza ile ilgileniyorum falan. Öyle zaman geçiriyoruz. Böyle şu an televizyonu kapattım. Zeyd Mirza'nın çantasını hazırlayacağım. Akşam gideceğimiz için. Bir bakayım hani eksikleri varsa çantasında onları doldurayım. Hani bezi, yedek kıyafet falan filan o tür şeyler. Sonra Zeyd Mirza'nın kombinini hazırladım. Yani giyeceği eşyalar çıkardım bile dolabından. Onları da size gösteririm. O kadar tatlı bir kombin olacak ki ya. Vallahi yerim, çok tatlı. Bakalım nasıl olacak. Aynen bu şekilde. O zaman ben çantamı hazırlayayım. Yani Zeyd Mirza'nın. Sonra tekrardan açarım zaten. Evet, bakınız size oğluşumun kombinini göstereyim. Öncelikle şöyle bir pantolon. Bilmiyorum olur mu, yani büyük mü gelir bilmiyorum ama deneyecek. Büyük gelirse başka bir pantolon giyer. Sonra çorap işte. Ondan sonra bu atleti, bunu göstermeme gerek yok. Onun üstüne şöyle bir bluz. Çok tatlı, bakar mısınız? Ve üstüne de şu şişme mont, yeşil. Şu an tabii karmaşık duruyor her şey ama giyince göreceksiniz. Bir de şu ayakkabılarda kararsızım, bunu mu giydirsem? Hani bu pumalar üstüne çok uyuyor ama büyük müydü en son, öyle hatırlıyorum. Sanki en son 3 hafta önce giymişti. Sanki bir tanesi ayağından çıkıyordu. Henüz bilmiyorum, deneyeceğim. Eğer şimdi ayağına olursa bunu giydireceğim. Eğer çok büyük gelirse de bunu giyeceğim. Bu bir numara daha küçük arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu da hep giyiyor. Çok tatlı bu da. Böyle. Bunu çok sık giydi. Bu da hala oluyor ama bunu giydirmek istemiyorum. Şöyle bej tonlarından giysin istiyorum. Bu aslında çok tatlı ya. Hem ikimiz böyle anne oğul kombini yaparız. Çok şeker olur. Tabii artık öyle pek resim çektirmiyor da yine de tatlı yani. Bunu giy. Ay niye koyuyorum? Bunu deneyeceğim bakalım, olursa onu giyecek artık.
Evet arkadaşlar, ben şimdi makyajlarımı buraya getirdim. Makyajlarımı. Hazırlanacağım burada. Zeyt Mirza da bakın odasını o uyurken toplamıştım. Yine koşaraktan odasına gitmiş ve sepeti devirmiş. Aferin oğlum. Bravo. Bravo Zeyt Mirza. <laughs> Neyse oynasın kendine. Bu arada Zeyt Mirza uyandı. Konuşamadım. Yemeğini yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz dünden yemeğim vardı. Onları ısıttım. Yedi. Ben de şimdi işte hemen hazırlanacağım. Burada zaten tehlikeli bir şey yok. Geçen gün şurada hokka vardı. Ona tutunup kalktığı için şeyi yapmıştı. Adı neydi? Dudağını kanatmıştı. Onu da kaldırdık artık. Böyle zaten ben şimdi odaya gideyim. O da peşimden geliyor. Bu arada burası da kapalı, Akif'in bölgesi. Oraya da geçemiyor. Burada sadece oyuncaklar var. Değil mi oğluşum? Bak anne de burada, tamam mı bir tanem? Şurada da oyuncakları var. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Hani istediği yerde oynayabilir. Böyle. Ben de şimdi dediğim gibi hazırlanacağım arkadaşlar. Ve birkaç kişi eyeliner'ımı nasıl çektiğimi çok merak ediyor. Aslında birçok makyaj videom var ama bu videoyu da sizler için ekleyeceğim. Umarım doğru düzgün çekmeyi başarırım yakından. Neyse ben bir makyajıma başlayayım, sonra size eyeliner'ı nasıl çektiğimi göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben şimdi makyajımın eyeliner kısmına geldim. Şu an çok yakındayım, farkındayım. Elim de kirlenmiş. Şöyle eyeliner Catrice'inkini kullanıyorum ama şu an nasıl çekeceğim onu düşünüyorum. Şöyle göstersem, şu elime aynayı alsam görür müsünüz? Şöyle. Gözüküyor mu kız? Şimdi ben hep eyeliner'ımı yarım çekiyorum. Şöyle. Önce bir ucunu yapıyorum arkadaşlar. Sonra şuradan alıp şu ucuna doğru çekiyorum. Ve şu ortadan birleştiriyorum. Hani çok abartılı olmasın diye de yarı eyeliner çekiyorum. İşte bu kadar. Şu an umarım yanlış yeri boyamam. Şimdi son retuşlarını yapacağım. Dolduracağım. Hafif ucunu uzattım. Ve şuradan böyle birleştirdim. Görüyor musunuz? Yani gözüm kapalı olunca hiç belli etmiyor.
Aynen bu şekilde bakın. Böyle çekiyorum. Yani önce ucunu yapıyorum, sonra şu ortasıyla birleştiriyorum. Gerçekten çok basit oluyor. <laughs> Şunun tipine bakın arkadaşlar. Normalde o kot pantolonu giydirecektim ama biraz büyük geldi. O yüzden dedim şu dar pantolonu giydireyim. Bu da böyle stretch bu arada. Hani sıkan bir şey kot değil. Şöyle ayakkabıları ve montu. Değil mi Zeyt? Bakayım arkadan. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı oldun sen ama. Bu arada arkadaşlar Zeyt bayağı kilo vermiş. Bunu eski resimlere bakaraktan bayağı anlıyorum. Çünkü doğal olarak hani haliyle çok hareketli olduğu için artık kiloları veriyor değil mi? Önce çok üşengeçti, o yüzden bayağı bir tontişti. Şimdi kiloları yavaş yavaş gidiyor. Anneciğim ama sana çok yakışıyordu biliyor musun böyle tombik tombik. Bir tanem. Yerim ben seni. Aha, attın içine. <laughs> Evet arkadaşlar, ışık içeride çok kötü olduğu için şu an araya geldim. <laughs> Girişe yani. Saçlarımı açacağım. Oğlum da burada. Makyajım bitti zaten. Üstüme de sadece blazer ceketimi giyeceğim. Şu Shein'den aldığım asker yeşili. Değil mi oğlum? Bir bakalım saçlarım nasıl olmuş annenin. Şöyle biraz elimle açıyorum yoksa çok kıvır kıvır. Ama iyi oluyor ya. Bu arada haftaya mutlaka kan aldırmaya gitmem lazım arkadaşlar. Çünkü yani orucun geçmesini bekledim. Çünkü gerçekten yani hayatımda hiç bu kadar çok dökülmedi. Zeyd Mirza doğduktan sonra bile bu kadar dökülmedi. Yani o sıralar bile korkuyordum kel kalacağım diye ama bu sefer bambaşka yani gerçekten bambaşka. Hele ki duştan sonra saçımı tarayınca var ya o kadar çok dökülüyor ki çok fazla moralim bozuluyor. Bakın şu an bile elime bir sürü saç geliyor. Şuraya indirim de alırım hepsini. Gerçekten çok dökülüyor ya. Ben ne yapacağım? Lütfen önerilerinizi yazın saç dökülmesine karşı. Belki de demir veya kan vitamin eksikliğim vardır. O yüzden kan aldıracağım. Bilmiyorum yani her şey olabilir. Birden böyle dökülmesi gerçekten tuhaf. Değil mi Zeyd Mirza? İncecik kaldı saçım. Yemin ederim incecik. Eski saçım aklıma gelince var ya öyle üzülüyorum ki çok kalındı. Çok gürdü. Ama nerede o eski benden eser yok şimdi. Değil mi Zeyd? <laughs> Durun şu an saçım çok fazla şey duruyor, kıvır kıvır. Şöyle elimle geçeceğim. Ben böyle dağınık, doğal durmasını daha çok seviyorum. Ama tabii dökülüyor. Hemen elimle almam lazım saçları, bakın.
Yani sürekli geliyor. Hepsini şu camın önüne biriktireyim de yere düşmesin ya. Günde o kadar çok kez evi süpürüyorum ki şaka gibi. Ay vallahi şimdiden bir sürü dökülmüş. Oğlum sakın sürünme orada. Bakın saçım böyle oldu. Bence çok pratik, hani duştan sonra örünce çok iyi oluyor. Şöyle arkadan da göstereyim size. Bilmiyorum arkadan şu an nasıl da. Biraz şöyle açılsın. Şöyle yapıyorum. Lulelerin içinden şöyle ellerimle geçiyorum. Ama şu yerdekilerini bir almam lazım. Zeyt üstüne çıkmadı. Ay annem annem annem. Bu saç dökülmesi nedir ya? Gerçekten nedir? Bu da yerdeki şu an. Yani bu daha ne tabii. Evet, saçımız şu an biraz sonra daha açılır. Şu an biraz daha dalgalı. Önünü şöyle örmeyi düşünüyordum aslında, iki yerini de. Bilmiyorum, bir bakacağım. En son geçen sene yapmıştım. O sıra annemlerdeydim. Saçım böyle normal açıktı. Şu önlerini örmüştüm. Ve birkaç kişi bana yazmıştı ki aynı şeye benziyorsun diye. Şu çizgi film karakteri var ya. Adı neydi ya? Pocahontas mı? Ponchahontas mı? Böyle hani esmer bir kız. Şuraya görselini eklerim unutmazsam. O şey yaptığımda çok ona benzetilmiştim. Bugün de belki onu yaparım. Şu anlık böyle. Bu arada Akif henüz daha gelmedi. Onu bekliyoruz arkadaşlar. O da gelsin, duşunu alsın, gideriz. Çünkü saat 7'ye geliyor. 8'i 9 mu 10 geçe açılıyor iftar arkadaşlar. Ben bu saçlarımı da bir alayım da çöpe atayım ya. Evet canlar, şöyle blazer çektim de giydim üstüme. Bu şekilde ve hala Akif'i bekliyorum. Saat 7'yi 10 geçeceğiz yemeğe. Çünkü 8'de açılıyor. 8, yani tam bir saat sonra açılıyor. Ve biz bir 25 dakika, 20-25 dakika arabayla gidiyoruz. Akif gelecek de duş alacak, giyinecek de o saat kaç olur Allah bilir. Canım sıkılmıyor değil yani. Gerçekten şu an modum düştü biraz. Zeyt de burada. Annem, baban gelmiyor. Zeyt. Oğlum. Yine daldı. <laughs> Çok mu seviyorsun sen topları? Nasıl oynuyor Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi evden çıktık. Hele şükür. İftarın açılmasına 20 dakika kaldı. Ama sorun değil. Yani tam iftar açıldığında sanırım orada <laughs> olacağız. Değil mi oğlum? Zeyt de acıktı.
Yok kurban olurum ya.
Gidiyoruz. Ben de oğlumun yanına oturdum bugün. Bazen öne oturuyorum, bazen arkaya. Aslında genelde uzun yol olunca arkaya oturuyorum da.
Böyle. Yine bir yerde bir şeyler yanıyor. Ay itfaiye değilmiş o. Ambulansmış. <laughs> Ben de bir de bir şey yanıyor diyor. Oğlum, anne ne saçmalıyor. Açtık, beynime vurmuş. Hadi gidelim. Bu arada tahmin edin nereye gidiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Kanyon Restorant'a. <laughs> Vallahi çok canım çekti. Bayağıdır da gitmiyorduk. Böyle iftar menüleri falan varmış. Öyle. Arkadaşlar tam iftar saatinde geldik. Hemen suyla orucumu açtım.
Bize yemek yemek yemek.
Şöyle mezelerimiz gelmiş.
Baba ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyor?
Baba yemek hadi Zeyt.
<laughs> Bakmıyor.
Zeyt böyle. Zeyt. Zeyt bak.
<laughs> Şu menüyü versene bir.
Yemek yemek yemek.
Şöyle bakın, iftara özel menüleri var arkadaşlar.
Yemek bak yemek geldi.
Aa, çorba geldi. Çorbaya çok dikkat edelim. Çünkü zeyt.
Bir kardeşim sen o diyor.
Şunları da kenara alalım.
O Ha bir tane daha alayım.
Yok yeter. Ben çocukla yediririm.
Ha tamam tamam.
Aha. Yok yeter yeter abla, az içiyor zaten. Birlikte içersin. Aha. Yemek yer sonra değil mi oğlum? <laughs> Şöyle menüleri gösteriyordum.
Yemek yemek yemek. Yemek yemek yemek.
Akif karışık ızgara söyledi.
Hadi yemek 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 istiyorum.
Ben de Adana arkadaşlar.
Yemek.
Şimdi biz başlayalım yavaştan. Bize afiyet olsun. <laughs> Evet, yemeklerimiz de hemen geldi. Gerçekten hiç beklemedik arkadaşlar. Şöyle bize o zaman afiyet olsun. Zeyd Mirza'ya da şöyle çocuk menüsü geldi. O da şu an yiyor. Değil mi Zeyd? Gel.
Yavaş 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 yavaş.
<laughs> Ağzına bakın.
Al oğlum al al al.
Biraz saldırıyor her şeye. Evet, kahveme de kavuştum arkadaşlar. Şurada da tatlımız var. Şöyle. Zeyd'imiz de burada. Değil mi Zeyd? Bu arada yine uyumluyuz restoranla. Yeşil yeşil. <laughs> Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar künefe yemeden gidemezdim.
En sevdiğim.
Akif de en sevdiği tatlısına kavuştu.
Ben Zeyd'le beraber yiyeceğim ya, ondan çok aldım.
Kaiserschmarrn. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Ya.
Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Şu an banyodayım, makyajımı çıkartacağım. Ama kalite çok düşük ön kameranın. Arka kameranı da çevirirsem ışık çok kötü oluyor. O yüzden kusura bakmayın.
Bu arada buranın lambası da patladı biliyor musunuz? Şu an sadece o aynanın üst lambası yanıyor. Yukarıdaki patladı maalesef. Normalde burası ışıklı oluyor. Hem oturma odası karanlık, iki tane ışığı patladı. Hem burası yani ne zaman takılacak hiçbir fikrim yok. Şimdi ben makyajımı çıkartacağım. Gerçekten o kadar çok yedik ki vallahi yani yine şiştim şiştim şiştim. Siz de böyle misiniz? Yiyip yiyip pişman oluyorsunuz. Gerçekten şu an karın ağrısı çekiyorum. <laughs> Ay böyle işte iftarımızı dışarıda açtık. Çok güzel yine her zamanki gibi. Hele o son künefeye var ya bayıldım ya. Çıtır çıtır çok güzeldi. Öyle. Zeyd Mirza da zaten uyudu hemen. Akif de hemen uyudu. Malum işe gidecek. <laughs> Yüzümün farkına bakın. İşe gidecek. Biz de yarın günlerden cuma. Yarın yine bir ev alışverişine gideceğiz. Yani mobilya bakmaya. Biliyorsunuz görümcem yakında evlenecek inşallah. O yüzden eşyalara bakacağız. Yani erken çıkarım diye düşünüyorum evden. Sanırım 10.30-11 gibi buluşacağız kızlarla. O yüzden yarın da bayağı yoğun geçecek. Vallahi böyle dolu dolu geçiyor günlerimiz. Ay gözüme girdi kız. 5. ayda girdik. Yani şurada ne kaldı? Birkaç gün sonra 5. aydayız. Zaman öyle su gibi akıp gidiyor ki. Ve Türkiye'ye de son 2 ay kaldı. Ay inanmıyorum resmen. Geçen sene gittik ve şimdi yine birden yaz, yani yaz tatili geliyor. Çok acayip bir şey değil mi yani? Bir sene ne çabuk geçti. Bir yandan güzel tabii yazın hemen gelmesi ama bir yandan da biraz ürkütücü değil mi sizce de? Seneler böyle çok çabuk geçiyor. Yaşlarımız çok çabuk ilerliyor. Eskiden bence zaman böyle değildi. Şimdiki zamanda zaman artık çok hızlı geçiyor. Yani bu sadece bana böyle gelmiyordur bence. Eminim birçoğunuza öyle geliyordur yani. Şöyle sildim de şu da az kalmış. Yarın bir alayım kendime unutmadan. Bundan böyle sildim. Şimdi bir de yüzümü yıkayacağım arkadaşlar. Onu da bir saniye. Şunu çöpe atayım. Onu da. Aa, şunları hiç açmamışım. Onu da şu yüz jeliyle yıkayacağım. Şu tokalarımı takmak istiyorum. Daha hiç açmadım. Önüme gelmesin diye onları takalım. Hem bakalım nasıl. Çok güzel. <laughs> Pembiş pembiş. Böyle. Bunları da atayım.
Bu arada geçmiş olsun mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Zeyd Mirza'ya gelen. <laughs> Şu an böyle takacağım arkadaşlar, önüme gelmesin. Yoksa böyle takmazdım tabii ki de. Ama pratik yani. Şöyle bakın, yüzümü yıkayabilirim. Aynen, neyse ben çok fazla uzattım lafı. Burada ben videoyu en iyisi kapatayım. Yüzümü yıkadıktan sonra zaten ben de uzanmaya geçeceğim. Ve videomu editleyeceğim tabii ki de sizler için. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.